Herkese cümleten selamun aleyküm. Recep Pekşen Hayvancılık kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün babamla beraber bir köye gittik. Üç kardeş hayvancılık yapıyorlarmış. Birinde buzağılı bir inek varmış. Ona talip olmuştuk biz normalde. Ona bakmaya gittik. Oradan da abim de dedi bir tane dana var dedi. Yarar mı dedi. Biz de bakalım dedik nasıl dana. Dananın dedi bir ton eti var dedi. Ne kadar istiyor dedik. dört yüz elli bin lira istiyor dedik. Dedi. Biz de dedik bir ton eti olan danaya merak edelim. Merak ettik bir bakalım dedik. Gittik baktık. Veteriner gelmiş danaya bir buçuk ton demiş. Amca da inanmış. Fiyatı da dört yüz elli bin lira istiyor. Şimdi videoya geçelim bakalım siz ne düşünüyorsunuz dana hakkında. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Arkadaşlar videomuza geçmeden sizlerden ricam, televizyondan izleyen sayımız çok fazla. Bir sefer ekrana dokunup sol altta beğeni tuşu var. Beğenirseniz YouTube bizi her beğenide bir kişiye daha öneriyor. Kanalım daha hızlı büyüyor. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Buraya da kanalıma katıl üyesi olan kişileri bırakıyorum. Hepsine çok teşekkür ederim. Allah birinizi bin etsin inşallah. Ben videolarımda hiç katıldan üye olun, abone olun diye hiç söylemiyorum ama gene de destek olmak isteyip olanlar olmuş. Onlara çok teşekkür ediyorum. Allah keselerine bereket versin. Ben katıl aboneliğini mecbur olduğu için açtım. En düşük bütçe beş T L'ydi. beş T L olarak açtım. Ama gene de düşünüp destek olmak isteyip abone oldukları için hepsine çok teşekkür ediyorum. Herkese keyifli seyirler diliyorum.
Bak.
Sen evlenmedin mi hiç?
Abi karılarla çok dolandık ya. Biraz daha ileriye giden mi?
Gideyim emmi.
Burada arkadaş köpeğe inerken köpeğe basar masar.
Anam. He, oradan ben de av, avlayınca dedim altında mı dedim köpek.
Tamam. Dur dur tamam, burada bir şey daha olmaz. Yok yok. Bu da nedir ya?
Sende Sende itçilik var mı?
Var abi, bizim ana damardan geliyor. Baba damar diyorum valla.
Ne diyorsun sen?
Bu felaket adamdı bunlar.
Öyle mi?
He.
Bunda yok ama ya.
Ha? O da o şimdi size yabancı olduğundan şey değil de.
Bunda yok. He?
Gel usta.
Gel.
O adam dört ay baktı, dört ay sonra gene ısırdı. Dört ay baktı, dört ay sonra gene ısırdı.
Bu ısırır, bu o biri o kadar değil, ondan dedim ya.
He. Patron ben bunu sen usta yüz yetmişe fazla pahalı almışsın demişsin de.
Ben öyle demedim ya.
Ee, ben dedim ki
Pahalı olur mu abi? Niye pahalı olsun?
he, yok.
Bereketli olsun.
Bana yemin şart etti ilk danası dedi, biliyor musun?
He.
Aha. İnek bu.
Bereketli olsun emmi.
Sağ ol. Danası da ha bu. Gel falan giy.
He maşallah güzelmiş.
He.
Yok ya yüz yetmişte önce aldığın için diyorum yani ha.
Sana bak. He.
Şimdi alırsan çat.
Biraz önce sen gelmeden önce mıstık konuştu. Ondan sonra dedim lan bir daha çekerim, şans tanırım.
He.
Şimdi zorunlu bir şey yok dedim, biliyor musun abi, lafımı yanlış anlama da. Yem vermem dedim, öğrenir dedim, tutarsa tutar bir daha şans tanırım dedim. Bir ağzımdan çıktı dedim.
Hmm.
İneğini de gördüm. Sen de dedim ben dana istemem, ineğe şey derim dedim.
Emmi bu kaçıncı danası?
İlk danası.
Belli.
De, düve değil mi bu?
He, yok yok o da ilk danası onun.
Şu erkek.
Yok dişi.
He, dişi dişi.
Dişi.
Maşallah.
Ben de dedim adam gelecek dedim. Ben yem yok, yem yıkamam dedim.
Mustafa kim?
Abi bunların ikisi benim hayvanım. Bu sığırdan şeydi.
Kızlar he.
Çal bakayım.
Bunun gününü bilmem. Sığırda kaç gün aldı da. Bu düve sığıra kalktım dana iken o ürünü aldı.
İnşallah güzel. O ne?
Hı?
O ne abi?
Onu ben sonra aldım ya. Seninle tanışmış olsaydım ben o adama erkek dana vermezdim. Bir tane erkek dana verdim aldım onu.
He.
Emmi bunu tohumluk olarak mı kullanıyor?
Bunu mu?
He.
Usta bu iki yaşında kurbana gidiyor. Anlatabiliyor muyum?
He.
Kurbanlık oluyor he mi?
Ben şimdi mal yemini satmak için ben bunu kurbana aledim.
He.
Ben bunu satacağım. Kurbanda satacağım yalnız.
Malın yemini alacaksın.
yüz otuz verdiler ben vermedim yemin ederim.
He. Verirler he mi?
He, yüz otuz verdiler ben vermedim. Satmıyorum dedim.
Kurban.
Sen niye bu kadar önlerine çok yem atıyorsun?
Kurbana satın. Usta ben yem konusunda aha bu ellerim kırılsın mı desem bir türlü dengelemiyorum.
Ama yazık bir döküyor hep yerlere.
Bak bu ineklere aha bunun dolunda birer tane yem veriyorum. Dört tane inek var.
Samanı az ver, yemi ver de. Samanı doldurma mal, malın önü de bıktırma malı, yazık.
Bugün bunun yedi günü geçti.
He maşallah.
Ev malım yedi günü geçti.
Bu güzel dana yapar.
Öbürü onun danası. O sığırdan döllenmiş, tosundan döllenmiş ama simenter diye tosun bilmiyorum.
İnşallah.
Ben sana sadece görsettim. Ben de mıstığına konuştum bir an önce. Dedim ki patapat değişirse benimkinin de danası büyük dedim. Onunki de yeni doğacak dedim.
He. Evet.
Patapat kabul ederse kabul ederim. Patapat kabul etmezse dedim. Kendi bilir dedim. Ben ne diyeyim dedim.
Sen şimdi ne istiyorsun emmi?
Ağzıma. He?
Dan, dana.
Ya bu yedi yüz yetmiş almış bunları.
Ha yüz yetmişe aldın ikisini.
He he yüz yetmiş ya.
Senin burada mı doğdu, böyle mi aldın?
Buraya geldim ufadı ya da.
He.
He.
on beş gündürdü yem falan yemiyordu. Adam bakmamış, göbeğinde de enfeksiyon vardı.
Hmm.
Düzelttim aşıdan falan düzeldi yani.
Tamam.
Dana temiz yem de iyi.
Tamam tamam biz şimdi sen şimdi sen şimdi diyorsun ki ben para vermem üste.
Ben abi patapat değişirsek öyle yapayım.
Ben cingeneyim. Cingene üstüne hep para alır.
<laughs>
Sen yine bir yirmi lira verirsin daha.
Vallahi yem de yirmi lira da fazla deme abi ya. Bak danası da bak.
Değil yirmi bak. Bizimki Daniye da bir şey demedim de ben sana hem sütlü inek veriyorum hem
Ne güzel.
Biz hangisini veriyor ki?
ufak.
He.
Benim için fark etmez. Ufak büyük.
Yok yok. Fark etmez de çok, çok güzel damızlık. Ama dediğim gibi bir yirmi lira verirsin, tamam mı?
yirmi lira.
He, yirmi milyar.
Takside dökük o zaman.
Dökek sıkıntı değil. Onu ver, onu sonra ver.
He.
Hmm.
He.
Tamam.
Tamam.
Bizim açık besteki o iki ineğin küçük olanı.
Şimdi doğsun da.
He.
Şimdi doğmadan geçsek olur mu?
Fark etmez.
Tamam, o da olur.
İstiyorsan senin burada da olsun değil mi?
O daha iyi olur. Burada doğarsa iyi olur da.
He.
Ama inan bir memelerini açtı.
He. Bunların ikisini alırdık adamına dedim de sonra tanıştık dedi.
Oğlum, sıkıntı mı var?
Yok yok.
Yok.
Bereketli olsun Ali dayı.
Ali dayı bu sence kaç kilo gelir?
Kaç kilo gelir?
Bir ton, bir ton.
Bence dokuz yüz elli dokuz yüz seksen civarı.
Adamlar bir buçuk ton şey canlı ağırlığı var diye.
Var var.
Geçiyor.
Bir buçuk ton var mıdır?
Var var, bir buçuk var.
Geçiyor sen ne yapıyorsun?
Sen sen.
Ana ben dur arkasından görmedim. Yanıldım galiba.
Kemikli et.
Ton var.
Yanıldım galiba. Bir dakika.
He.
Hadi adam inek atmış. Benim o ineğe aha baban oluyor.
He babam.
He, mesela aşıladığı zaman geldim veterinere söyledim. Kaç kilo gelir bu dedim. Ona göre aşı uygulayak dedim, biliyor musun?
He.
yedi yüz elli sekiz yüz koyu o ineğe.
He.
Canlı ağırlık.
Ali dayı bu maşallah uzun ya. Gelir gelir doğru diyorsun.
Allah maşallah. Bereketli olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Maşallah.
Ulan maşallah bu ne ya?
Ne var ki?
Ne?
He mi?
Enişte ben bir ton koydum da Ali emmi bir buçuk ton gelir dedi.
Bak ben kilo koyamam. Ben o işten anlamam da. Şeyde bazen belgesellerde gösteriyorlar
Canlı mı casus mu?
Canlı geçer
Canlı ya.
ya böyle.
lan. Bir buçuk tonu geçer.
Canlı iki tona yakın.
Ne yapalım?
Ne diyeyim Ali dayı söylesin.
Böyle.
Kardeş ne var ne yok?
İyi dayı.
Saçları birazını ver la.
He.
Saçları ver.
Ali bunu bak.
Boğa gücü yetmedi ki ya.
Bunun canlı kilosunu öğrenmek için bir gün birinde e, şeyin Aytaç'ın pikabını var değil mi Aytaç'ın pikabı?
Tosun alamıyorum da saçmalamam.
Kalfaları buraya götüreceğim, tarttıracağım, diyeceğim benim tosun yani şu kadar ağırlık diyeceğim.
Arpa ki.
Bunu bir ton desen yalan, beş yüz kilo desen yalan.
beş yüz.
Bu dana kaç kilo biliyor musun? sekiz yüz elli sekiz yüz vardır. sekiz yüz sekiz yüz geçmez.
Yani dört yüz.
dört yüz kilo eti var he. Kaç lira diyorsun yenge buna?
Ya ben bilmiyorum ki.
Sen satıyormuşsun.
Yok ben satmaya eniştem satıyor.
Bunlar bir çanta para ister.
Yok istesin. Ali dayı ne istiyorsun buna?
Hayır, iki kere ister lan dersin.
O üç yüzü verdiler ben vermedim.
Kaç?
Üç yüzü verdiler ben vermedim.
üç yüz.
Ha.
Sen kaça vereceksin?
Ben dört yüzü, dört yüz elli bunu.
He?
dört yüz elli mi istiyor?
Ha.
dört yüz elli de yapar. En iyisi Allah'tan ki gördük bari. Bir daha merak var etmezdik. <laughs> Yolda baktım ki geliyorlar.
He.
Bilmiyorlar da arabaya lan. Arabaya, arabaya bilmiyorlar da.
Yalı bu.
Ee,
Kalkay
He?
Kalkay diyor bu iş alır.
Kafa değiştirirler orası.
O zaten şey yapmış lan.
Ben fazla inmiyorum, boğazına sıkıyor.
boğazını sıkıyor diyor.
Ha.
Sen buna şey yapacaksın. Zincir dokuz var. Zincir, buna büyük zincir de.
Zincir var, üçüncü aklı aldı mı boğazına sı sıkıyor.
Tamam da daha büyüğü var zincirin. Sanki son zincir.
Üçüncü akla kurtarayım da sığıyor yalnız.
Ali, daha büyük zinciri var, daha büyük zinciri al diyor.
Ha.
Son kalsın bu artık.
Vallahi pazarlığınızı yapın. Bak Ali sen de şey de.
Ne alıyorsunuz? Ne veriyorsunuz?
He.
He.
Ali dayı dedi ya dört yüz elli lira istiyorum diyor.
Sen ne diyorsun dayı?
Ben de ne diyeyim, üç yüz lira verdiler diyor.
Evet, güzel diyor. Sen ne diyeceksin ha?
Ben ne diyeyim üç yüze karşı. Hadi Tayyip.
Hadi gidelim.
Evet, evet, evet. Vallahi öyle bir şey de.
Hani biraz önce enişte.
Efendim, kayınçı.
Biraz önce.
Kayınçı. <laughs>
Bu kaç lira yapar birine versek? Mesela siz almadınız.
Hala bu, se bu sekiz yüz elli kilo dört yüz kilo et yapsa et dört, dört yüz otuz beş lira et.
O ha, şey olmadı ki.
He.
Çarpacaksın. Bak çarpa.
Ali dayı.
Ha.
Ne ne yapak, yükleyek mi?
Ya üç yüz verdiler diyor. Sen de üstünü vereceksin.
Ali dayı bunu uğraştırma. Bu dana size zarar açar.
Hadi ben on dakikaya geliyorum.
Bunu
Zarar etmez, ev, ma mazlum var, evden yarışma.
mazlum mal da biraz yem ver o zaman.
Buraya oradan geleceğim, on dakikaya gelirim abi, bizim abimin orada.
Tayyip şunu dönder, bura çamur ya.
Ben de seslenirim geleyim.
Burada dönmez. Geri bas.
Av harmandan da döner.
La yok oraya gelsene.
Lan geri bassana.
Tamam, tamam, tamam.
Geri de döner.
Bak hadi görüşürüz.
Ali dayı.
Ha.
Kaça vereceksin şimdi?
Ben dört yüz elli dedim abi. <laughs>
üç yüz elli de bir de.
üç yüz elli verdim, ben zarar ediyorum.
Zarar ediyor.
Ha.
Neyde? Ne yapacaksın o parayı alıp?
Ben onun anasından babasından hep zarar ettim.
Motor alacak adam.
Motor mu alacaksın?
Ben motor alırım motoru.
Sağ otuz beşlik getireyim bir tane.
otuz beş lirayı verdiler, ben vermedim buna. Fiyatı verdiler vermedim. Enteri verdiler vermedim.
Ne getireyim sana?
Ben alacağım bunu.
iki yüz kırk alayım mı?
Yok iki yüz lira ne?
Ne alayım?
Ya ben alırım motorumu. <laughs> Yok yok onlar.
elli dört C alayım.
Bizdeki çift şeker var ya.
Ben onu verek.
He mi?
Yok babam yok.
Bak kardeş nasıl yok?
Siz para para.
Timosan vereyim.
Siz motoru boş versin. Siz para para konuşun.
Para görmüyorum, dört yüz elli diyor.
Tamam sen de sen de yüz lira ver.
Ya adam der adamın malı. He sen de yüz lira ver.
Allah Allah. Para senin malı onun ya Allah Allah.
He. He.
Sen de ki bana şu para yarar dedin. O dört yüz elli malına değer biçiyor.
Bak usta bir net var. Anlatabiliyor mu? Mesela be, benim kardeşine kafa buluyorlar. Mesela diyor ki sana fiyat motoru bırakayım, tosunu götüreyim.
He. He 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 bak. Doğru diyor bak Nuri.
Öbürü diyor ki çift çekeri götüreyim, tosunu çift çekeri kapına bırakayım.
Evet tamam. Ben adam ya şey etmedi. Kırım'da verdi enter motoru ben vermedim.
Ha.
Enteri mi?
Lafımı yanlış anlama.
He.
Tamam enteri ben get.
Ben al, verme, razı olmadım dayı.
Entere yüz lira lan. Enter yüz lira.
Bak usta, Ezine'nin şu
Kim var bizim köyde enter kullanan.
Ben yüz liraya vermem ya, benim enterim var.
anda muhtarın oğlu var.
He.
Bak beni iyi dinle. Buradan bir ay önce geldi. Benim kardeşim de şahit. Birader senin hayvanın dedi iki yüz milyar.
Tamam.
Bana dedi yüz seksenini dedi sana vereceğim. yirmisini de bana hibe bırakacaksın. Bunu mecbaniye götüreceksin, kestireceksin, uğraştıracaksın. O benim işim olsun dedi. O masrafı ben çekeyim.
Ben, ben.
Bana dedi yüz yirmi lira, sana yüz seksene alıyor mu dedi.
Ha yüz seksen liraya mı diyor?
Bu da dedi ki ben dedi vermiyorum, vermiyorum.
Nasıl?
Ha en on net bu. Anlatabiliyor muyum?
Tamam ben de yüz doksan alayım.
Boş ver, lafı boş verin.
Tamam yüz doksan alayım.
Yok abi yok. Yok yok.
Yok, lafı boş verin. O dört yüz elli lira istiyorum valla. Senin gözünde ne, niye kaç alırsın sen malı?
Ben yüz seksen yüz doksan aynı.
Ben veremem dayı olsun paraları.
Kaça vereceğim?
Sen dursun içeriden bana koy. Ben o paraları verdikten sonra ne şey edeceğim?
Bak ha eniştem de şahit.
Ali sen ne yapacaksın biliyor musun? Ee, Aytaç'ımın kitabı var değil mi?
Hayır abi olmaz ya o iş.
Zaten Abdullah'ın da var.
Çok sıkıntı yok.
Kelten altı bilmem. He?
Sıkıntı olur bunun yüklemesi, indirmesi, bindirmesi.
Bilmem artık.
E biz yükleyeceğiz ya.
Onu, bak ne yapacağım biliyor musun?
<laughs>
Onu götüreceksin kalfanın orada bir tarttıracaksın.
Ya sen hep götürüyorsun daha getirmeyeceğim.
Ya neyini tarttıracaksın
Hayır
Bu dartım ediyor
abi?
hayır senin için söylemiyorum ya.
ya.
He artırma ben de kesime diyor sanıyorum.
Dartım, yok dartım götürme getirme.
Ya bir ton, bir buçuk ton falan diyorsunuz. Şimdi yani
He.
Ya der adam ne diyeceksin abi?
götürecek, tarttıracak, malını bir defa canını aldığını bilecek.
sekiz yüz elli kilo ya.
Bak usta
sekiz yüz
Ona göre
ben sana diyeyim mi?
elli geçer.
Aa bu topluluk ben, o da benim kardeşim.
Veteriner kaldı bir buçuk tonu geçer dedi.
Baba baba vetene.
Ya veteriner bilen adam bir buçuk ton demiş veteriner.
O benim bak.
zaten de bir şey bilmiyor ki.
Sana daha yeni bir merhaba dedik.
İyi bilmiyorum.
Bu da benim kardeşim.
He.
Bunun aa bu da benim eniştem, aa bu da komşum. Ondan sonra sizi daha yeni tanıyorum.
Ben o paraları vermem hiç ağzınızı yorma.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ali şahit olsun, senin verdiğin fiyattan yukarıya bu tosuna kimse vermez.
Orada evde.
Ha o da verir mi vermez mi o da onun sorunu.
Ben vermem vermem.
Gel.
O paraları vermem ben buna.
Tamam iki yüz alayım gel.
Yok babam yok.
Ha, vermezse o da kendin
Oo,
Tayyip
bilir.
dört yüz seksenlik fiyat parası.
geri çeksen. <laughs> Lan bu yaman tattırır diyor ki yüz yirmi lira yapar diyor.
Kaç, götüreceksin kaç para?
Vallahi iki yüze iki yüz lira var.
Öyle mi?
He.
Ha. Bilmiyorum.
Şimdi ben de alacağım onun deli gibi onları takip edeceğim.
<laughs> Sen ne alacaksın?
Ya bir düşünüyorum bakayım nelere bir.
Sağda getirek traktör.
Bak ben köye geldim bir enter aldım. Nasıl biliyor musun?
Sen motor mu alıyorsun satıyor mu?
He.
Enteri görmeden aldım.
Hangi ufak mı aldın büyük mü?
Büyük.
He.
elli bir.
Dediler ki filanın enterine kaderece beş bin lira vermiş de vermemişler.
Kaç model seksen üç mü?
Dediler.
Kaç ya?
Ondan seksen üçleri çok yavrum ya.
yetmiş, yetmiş sekiz mi yalan olmasın ya?
Onların beyaz
seksen
Erol abi sen elli dörtlük
olanlar var ya.
Unuttum valla.
mi?
O paralara ama
altı yüz dörte
He.
bunun mu?
yandan uğurlu, iyi dönüş falan da attırdım.
Keser atalım do- dondurucuya ben yerim amına koyayım.
Dedim ki beş bin lira bana verirsen ben alayım dedim.
Beş sene.
altı bin lira.
Vallahi.
On sene yerim ne olacak amına koyayım o paraya
He.
yüz bin lira vermem.
verdikten sonra.
Doğru diyorsun emmi, ben olsam ben de vermem.
O zaman altıya aldıydın.
Emmi sen bunu üç yüze verin mi?
Beşe kaleci vermemişler ya. Ben
He.
Son üç yüz elli olur.
motoru görmedim.
He, köyde mi satılıyordu?
Abinin abinin de var.
üç yüz elliye indi bak emmi.
Ya şöyle.
Son üç yüz elli olur dedim.
Kaça indin? Ya emmi bizden dalga mı geçiyor?
Yok ya ne dalgası?
Seni kandırmışlar üç yüz verim.
Ha yok babam yok.
Gel bunu bana iki yüze ver.
Yok yok iki yüz, ben keserim atarım dondurucuya ben yerim.
Kes, biz ben de alayım elli kilosunu.
Yok yok yok. O paraları verdikten sonra ben
La kaça vereceğim?
ne kadar
üç yüz elli değil ya.
Git.
atarım şeye
Ya adam dört yüz elli diyordu bak üç yüz elliye indi daha.
Biraz sonra üç yüz inecek. Hadi bak hadi ver.
üç yüz inmem. üç yüz inmem daha ne ineceğim lan?
Ya, ya.
Dursun amına koyayım içeride. Yiyeceği var, içeceği var.
Ali yerde şey var da şimdi her malın bir değeri var.
Vallahi bunu en sonda
E olsun, değer olmayana bedava
he,
Hayır, ati, hayır, la bedava olur mu canım?
mı verek?
Kimse malı bedava vermez.
Anam arabadan aldı mı la bu malzemeyi?
Aldım.
Aldım aldım ben.
Kimse malı bedava vermez.
Ha bırakı mı?
Bak, kimse karşısı para vermez.
Hı.
Ali abi askerliği nerede yaptı?
Ha. Adıyaman'da yaptım.
Acem Birliği Malatya.
Hatta cemiyor.
He ben de oradaydım la. Malatya. İskenderun'daydım.
He.
Lan bu asker arkadaşıyık ya. Sen bir mi gittin yetmişe?
Olsun. İki, iki gitti.
Ana tertipmişiz yetmişe iki. Malatya'ya gitmedin mi hiç?
Yok.
Ee, İskenderun'daydım ben de. Sen de senin yolda mıydın?
Ha.
Ben seni gördüydüm la orada.
Yok, sen benimle ne kafa buluyorsun?
Sen pazarlığı düşürmeye çalışıyorsun.
Sen onu boş ver. <laughs> O para olduktan sonra atarım dondurucuya ben yerim.
Tamam lan iki yüz yirmi lira veriyor mu?
Yok babam yok yok yok.
Ali abi.
iki yüze vermem.
iki yüz yirmi diyorum ha yirmi.
O, olsun iki yüz olsun.
Lira gelir dediler.
Olmaz. O paralar olmaz.
La kaç lira olacak?
Ya bu sekiz yüz elli geliyor diyor, bir buçuk ton diyor.
He Ali üç yüz verdiler diye kim vermiş üç yüzü lan?
üç yüz kim verdi Ali?
Uygur'dan verdiler de ben vermedim.
Çağırın adam hadi biz buradayken verelim valla. üç yüze verelim.
Be, götürmesi de bana ait. Arabayı çağıracağım.
Yok adam kendi götürür.
Yüklemesi bana ait.
Sizin malınız sizin olsun, benim malım benim olsun. Bırakın.
Ali bak her malın bir değeri var.
Olsun.
Yani tamam sen şimdi ona dört beş sene bakıyorsun. Tamam gönlünde beş yüze geçer ama onun bir değeri var yani. Ederinden.
bu tosun, bu tosun karıyla kendisinin arasını açacak. Karı diyor ki artık yem borcundan bıktım, bunu sat diye.
Satak mı diyorsun sen?
He, bu sat diye. O da ben satmam diye.
Ya
Enişte Allah razı olsun eniştemle.
Vallahi vallahi bak bak dinle bak.
Eniştem adam ya.
ucu da
Yenge enişte.
O acı satacak olsa bunu iki yüz elli sana veririz ama vermez.
şimdi her şeyin bir değeri var.
Vermez vermez. Hadi gidelim oğlum boş uğraşmıyor.
Bak.
Hadi.
Eğer satacak ben iki yüz elli sana veririm onu ben.
Yok yok gerek yok.
Ama vermez o.
Hadi şunu çek arabaya.
Bak iki yüz elli, bak benim benim gözümde diyorum. Şu heybette gördün Allah, ben hiç görmemiştim biliyor musun? Benimle konuşmuyor.
Ben iki yüz elli alamam değil mi? Seninle konuşmuyor mu?
Benimle konuşmuyor.
E geldin ya oraya.
Geldi ne yapayım işte böyle şey yapayım.
Tamam da sen onunla nasıl konuşman ya?
Topluluğu
Ya böyle böyle tat.
Ben de sizi ben konuştum.
Yok ben seni anlamadım.
topluluğu böyle şey yapıyorum.
Muhabbette nasıl oldu bu iş?
Böyle tatlı adam kızdım sana akşam gideceksin çayını içeceksin. Ben senin yerinde olsam
He.
Ya
onu yaparım.
Ters
ya
Akşam yemeğe
ters.
bunu benim üzerime salıyorlar köyden.
geldin diyorum da bu geliyor gelmiyor.
Esas mı diyorsun?
Diyorlar ki ha
Gaza getiriyorlar değil mi?
Neyse ya.
enişten sana şöyle diyor.
Kötülüğünü istiyor diyorlar.
He.
<laughs>
Yok mesela diyelim ki burası babaların yurdu.
Şunu böyle las.
He.
Benim hanım da burada sesi var ya.
Tayyip.
He.
Enişten burayı alacakmış.
Bunu bize hediye verdi, görüyor musun?
La benim evim var, ben ne yapayım daha orada yaptım ben
Odun ne kaçıyor? Da iki tane
<laughs>
yani.
garibanın baltası var.
Yeni arsa aldım beş yüz bin liraya evin yanında.
Daha oduna gidiyor.
He.
beş yüz metre bana münasip değil. Ben ne yapayım senin şeyini?
Bunu taşlıyor musun böyle?
Yok.
Çalışır çalışır. Böyle olsa vallahi
El taşı var ya.
He.
Onu çalıyorum.
hayata hiçbir şey de böyle duracağım.
Al.
Ali
Hadi Tayyip hadi.
Ben de karışmıyorum.
ceviz dikmiş.
Hadi oğlum geç kaldık ya.
İyi hadi.
Hadi veriyorum vermiyorum.
Verme. De bakayım iki yüz yirmiye veriyor mu de?
Muhabbet bitmez.
Ver ver ver. O sinirlendi.
Vermez vermez.
O tersi ters.
iki yüz lira.